Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu yükledim. Bu oyunu oynayacağız. Ezan okun. Ezan okunuyor. Bağırmayın lan. Biz direkt oyunumuza geçelim. Ses çıkartmayalım. Ezan okunuyor. Günah olabilir. Ben de bilmiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Ses çıkartmıyoruz. üç, iki, bir, tık. Eller, kollar bağlı, şıp. Günah değilmiş. Anneannem de konuşuyor. Arkadaşlar şu an başlıyoruz oyuna. Gelmiyor sesim. Yanlışlıkla şehrine hoş. Hep TikTok'ta görüyorum. Herkes yükle diyor bana. Şart. Bak, bakın şimdi nasıl hareket yapacağım. Ananı. Şor. Yar. Yanlışlıkla şehrine hoş gelmişim. Her yüzünde gülenin. Bakın şimdi. Yanlışlıkla şehrine hoş gelmiş. Oy. Bakın. Yanlışlıkla şehrine hoş gelmişsem. Her yüzünde gülenin. Hasso. Arkadaşlar biz diğer odaya geçelim. Şu an benim odamdayız. <clears throat> Hemen şöyle başlıyoruz. Ben direkt şöyle gidiyorum. Anam geri, anam geri. It's the hole in the wall. It's the truth.
I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna, ana as a feels and it's a hole in the wall in the third paper. Um, I'm gonna, I'm gonna, on the freestyle till it wakes up permanently. Ananı. Benim taktiğim. Benim taktiğim. Nasıl oynadım ama? Arkadaşlar çok iyi oynadım değil mi lan? Kayıtların altına düştü. TikTok'ta ünlü olan çocuk Ali Berkay Aksoy rekor başardı. Oyunda öyle bir proluk yaptı ki Brawl Stars'tan daha iyi oynadı. Artık bu oyunda hacker'ım. Şimdi Kanal D'ye Ali Berkay Aksoy nasıl yaptım bunları? Hacker'lığımla yaptım. Neyle yapayım? Götümle mi yapayım? Dın dın dın. Lan yeter lan. Al sana. Ah elim. Benden iyi oynayan varsa TikTok'a çeksin, atsın lan. YouTube'a da at. Yine kaykayım. M L I T no pins no M G. Reklam izleyeceğiz.
Ya şu oyun var ya, çok kötü bir oyun ya. Hiç beğeniyor musunuz arkadaşlar? Kötü oyun değil mi? Kötü oyun gerçekten. Artık benim de güzel bir kaykayım var. Kıskanın lan. Taktiğimle gidiyorum. Herkesi geçiyorum. Taktiğimle gidiyorum. Herkesi geçiyorum. Taktiğimle gidiyorum. Herkesi geçiyorum. Woo. Ben size dedim taktiğim diye. İşte bu. Bu. Yanlışlıkla şehrine hoş gelmişsin. Her yüzüne güleni dost sanma. Her seviyemde yani kalbine konma. Yanlışlıkla şehrine hoş gelmişsem. Her yüzüne güleni dost sanma. Ananı kaçırdım onu, kaçırdım onu. Lan. Oh. <clears throat> Yanlışlıkla şehrine hoş gelmişsem. Her yüzüne güleni dost sanma. Her seviyemde yani kalbine konma. Her yüzüne güleni dost sanma. Her seviyemde yani kalbine konma. Hadi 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 taktiğimiz. Yanlışlıkla şehrine hoş gelmişsem. Her yüzüne güleni dost sanma. Her sevirem diyeni kalbine konma. Yani bir Ali Berkay mı dedi lan? Bir Ali Berkay mı dedi? Yanlışlıkla şehrine hoş. Bu ne biçim oyun lan? Şok.
Oo, wow, wow, wow. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarın kesinlikle video gelecek. Görüşürüz, bay bay. Yarın canlı yayın açacağım. Gelebilirsiniz Nono Live'dan. Adım Ali Berkay Aksoy. Bir. Yazarsanız çıkarım. Hadi görüşürüz. Bay bay.